Merhaba arkadaşlar. Şimdi size BingX adlı uygulamayı tanıtacağım. BingX, önceki adıyla Bingbon, iki bin on sekiz yılında piyasaya çıktı ve şu an Copy Trade olarak CoinMarketCap verilerine göre en iyi ilk on uygulamalar arasında gösterilebilir. BingX, e, şu an hem spot hem vadeli işlemler için faaliyet gösteriyor. Emtia, Forex gibi ürünler de mevcut. Ancak genellikle kripto para olarak, yani kripto para ticareti olarak vadeli işlemler kullanılmakta. Onun haricinde BingX'in en önemli özelliği, aşağıda bulunan topluluk kısmına tıkladığımızda Copy Trading kısmı ortaya çıkıyor. Burada seçtiğimiz herhangi birkaç trader'ı takip edebiliyoruz. Dolayısıyla örnek vermek gerekirse ben gittim BingX'e para attım. Başka borsalardan buraya para transferi yaptım ve mesela bu vatandaşı rastgele seçtim şu an. Kopyalıyoruz diyelim. Pozisyon geçmişine tıkladım. Evet. Yani genelde karla kapatmış. Ancak, e, takipçileri şu, e, en üstteki iki işlemde eksiyle kapatmış. Demek ki takipçileri onu beklemeden işlem, işlemi sonlandırmış zarardayken. Ama işin özüne gelmek gelirsek işte mesela bu pozisyonlarda yüzde dört, yüzde yedi, işte yine yüzde dört civarı karla kapatmış. Dolayısıyla biz bu vatandaşı kopyalıyor olsaydık o işlem açtığında otomatikmen bizde de aynı işlem açılmış olacaktı. Ve işlemi kapattığında bizim de işlemimiz sonlanmış olacaktı. Dolayısıyla şu gördüğümüz son işlemleri tamamıyla karla kapatmış olacaktık. En basitinden örnek vermek gerekirse bu işlemde, şu an önümde bulunan bu işlemde yüzde on dokuz nokta seksen üç kar. Buraya on dolar attık diyelim ve o vatandaş bu işlemi açtı ve kapattı. O on dolarımız yaklaşık on iki dolar olacaktı. Diğer işlemlerde de sıra sıra hepsi artmış. Yani bu şekilde seçtiğimiz trader'ı güzel seçersek işlemleri karla kapatırız.
Ancak işte o şahıslar zarar ettiğinde biz de zarar ediyoruz. Bunu da unutmamak lazım. Kısacası buraya para atıp işte kaliteli traderleri seçip kopyalayabilirsiniz ve pasif gelir elde edebilirsiniz. Ben bu uygulamayı ilk başlarda denemiştim ve her gün ortalama yüzde on kazandırıyordu. Daha sonra maddi durum biraz sıkıntı olduğu için artık kullanmıyorum. Çünkü buraya para gönderemedim. Ancak e, tekrar gönderdiğinizde yine güzel kar elde edebilirsiniz. yüzde yetmiş beşlerden falan kazanmış bu, bu mesela. yüzde sekiz, yüzde dört. Burada yüzde sekiz zarar etmiş. Yani pasif gelir elde edebilmek için güzel bir uygulama. Göz atıp işte gözden çıkarabildiğiniz miktarda beğendiğiniz traderleri kopyalayarak deneyebilirsiniz. Video bu kadardı. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkürler. Ayrıca açıklama kısmına referans linkimi de bırakıyorum. Oradan üye olursanız ayrıca teşekkür ederim.